Elif. O öğleden sonrası ofisindeki toplantı sırasında kapıya vurulan o ani sesle hayatının değişeceğini hiç bilmiyordu. İstanbul'un kalabalık Beşiktaş semtinde. Cam duvarlı modern bir iletişim ajansında çalışıyordu. Ekibine kuarterli raporlarını sunarken asistanı kapıyı çaldı ve acil teslimat diye fısıldadı. Elif. Zoom ekranındaki müşterilere gülümsemesini bozmadan mikrofonunu kapattı ve imzayı attı. Zarf kalın ve resmiydi. Tanımadığı bir hukuk firmasından geliyordu. Kalbi hızla atmaya başladı. Ama profesyonelliğini korudu. Toplantıyı bitirdi. Soruları yanıtladı. Hatta bir sonraki kampanya için heyecanını bile gösterdi. Ama çağrı biter bitmez zarfı açtı. Boşanma dilekçesi. Davacı, kocası Can Yılmaz. Davalı, Elif Yılmaz. Kelimeler bulanıklaşıyordu ama bazı ifadeler tokat gibi çarpıyordu, uzlaşmaz farklılıklar. Adil mal paylaşımı. Davacı evi istiyor. Evleri. Kadıköy'deki o güzel daire. Elif'in aylarca tasarladığı mutfak. Orijinal ahşap zeminler. O evi istemiş. Elif'in evini. Ama ikinci belge her şeyi yıktı. Bir Instagram ekran görüntüsü, Can ve iş arkadaşı Selin. Bodrum'da bir plaj barında. Selin'in eli Can'ın göğsünde. Can'ın gülümsemesi yıllardır Elif'e göstermediği kadar geniş. Zaman damgası geçen haftaydı. Can'ın sözde Ankara'daki yatırımcı toplantısı sırasında. Elif titreyen parmaklarla ortak kredi kartı uygulamasını açtı. Oradaydı, Bodrum Oteli. on beş bin Türk Lirası. Akşam yemeği. iki bin beş yüz Türk Lirası. Gece kulübü. dört bin Türk Lirası. Bir kuyumcu faturası. sekiz bin Türk Lirası. Ofis koltuğuna çöktü. Hayatının patlamasının kanıtlarını izleyerek. Sonra. Umutsuzca bir şey arayarak teselli. Öfke. Dayanışma grup sohbetini açtı. Üniversite arkadaşları. Ölümüne Kardeşler adlı o kutsal chat. on sıfır sıfır sıfırdan fazla mesaj ve sayısız iç şaka dolu.
Deniz. Emlakçı. Her zaman en iyi meyhaneleri bilen. Sevda. Wellness influencer. altmış bin takipçisiyle her yoga seansını belgeleyen. Gizem. Avukat. Candan bile fazla çalışan ama haftalık tenis için zaman bulan. Nazlı. Ev hanımı. Okul aile birliğini Fortune beş yüz şirketi gibi yöneten. Elif hepsine oradaydı. Deniz'in anlaşmaları bozulduğunda gece yarısı ilan metinlerini düzeltmişti. Sevda takipçi kaybından çöktüğünde etkileşim metriklerini saatlerce analiz etmişti. Gizem'in uzmanlık dışı sözleşmeleri için doğru kişileri bağlamıştı. Nazlı annelik gruplarında görünmez hissettiğinde değerini hatırlatmıştı. Elif yapıştırıcı gibidir, diye paylaşmıştı Sevda bir kez. Eski bir fotoğrafta etiketleyerek. Onsuz ne yapardık? Ama yapıştırıcı görünmezdir. Sadece çalışmayı bıraktığında fark edilir. Evliliğindeki çatlaklar yıllardır oluşuyordu. Küçük kırıklar. Elif'in bahaneler ve iyimserlikle yamalamaya çalıştığı. Tarih geceleri çeyreklik olaylara. Sonra yarım yıllıklara. Sonra hiçliğe dönüşmüştü. Konuşmalar faturalar ve programlar hakkında lojistik toplantılara dönmüştü. En son yakınlaştıklarında Elif Can'ın yatırım sunumunu düşündüğünü merak etmişti. Belki danışmanlık almalıyız, demişti bir akşam sessiz yemekten sonra. Can iç çekmişti. Sanki dünya açlığını çözmesini istemiş gibi. Elif. Her şeyi ölümüne analiz etmene gerek yok. İyiyiz. Sadece meşgulüz. İyi. O kelime kalkanı olmuştu. Arkadaşları da pek farklı değildi. Kabul etmek istemese de. Aylık yemekleri performanslara dönüşmüştü. Herkes en çok stres, en büyük zafer, en dramatik hikaye için yarışıyordu. Elif Can'dan kopuk hissettiğini söylediğinde Deniz hemen beş yıl önceki kendi boşanma hikayesine atlamıştı. İşin bunaltıcı olduğunu söylediğinde Gizem yetmiş saatlik haftalarıyla üstüne çıkmıştı. Son gerçek ihtiyaç anı üç ay önceydi.
Elif. Migros otoparkında panik atak geçirmişti. Nefes alamıyordu. Titriyordu. Eve süremiyordu. Gruba mesaj attı, çok zorlanıyorum. Biri konuşabilir mi? yirmi dakika sonra Deniz, ah hayır. Şu an ev gösterimdeyim. Ama sarılıyorum. Sevda, Merkür Retro'da olmalı. Dünkü nefes egzersizimi dene. Gizem, aynı kızım. Bu dava beni öldürüyor. Nazlı, çocuklar bağırıyor. Ama seni seviyorum. Otoparkta bir saat oturdu. Ailelerin alışveriş yüklediğini, çiftlerin organik mi geleneksel mi diye tartıştığını, çocukların bisküvi istediğini izleyerek, normal hayat etrafında akarken, o yalnız Mazda'sında parçalanıyordu. İşte o zaman hesap tutmaya başladı. Kötü niyetle değil. Sadece fark ederek. Kaç kez o ortaya çıktı? Kaç kez onlar? Kaç krizlerini dinledi? Kaç kez onununkini sordular? Dengesizlik neredeyse komikti. Ama Elif devam etti. Güvenilir Elif olmayı. Doğum günlerini hatırlamayı. Toplantılara rakı getirmeyi. Kendi şikayetlerini yutarak onların evlilik sorunlarını dinlemeyi. Çünkü öyleydi o. Her şeyi bir arada tutan. Ta ki her şey dağılıp da aslında hiçbir şeyi tutmadığını anlayana kadar. Zarf on dört kırk yedide gelmişti. Tam zamanı hatırlıyordu çünkü müşterilere sunum yaparken. Güneş İstanbul'un silüetini turuncu pembe boyuyordu dışarıda. Can muhtemelen Selin'le bir yerdeydi. Arkadaşları Galata'daki bir çatı barda kadeh tokuşturuyordu. Elif'in dramıyla uğraşmamaktan rahatlamış. Elif laptopunu açtı. Yeni bir klasör oluşturdu, çözüm. İçinde bir belge, bildiklerim ama onlar bilmiyor. Liste oluşmaya başladı. Deniz'in gizli kokain alışkanlığı. Sevda'nın satın alınmış takipçileri ve sahte etkileşim grupları.
Gizem'in kıdemli ortağıyla duygusal ilişkisi. Nazlı'nın kocasının kumar sorunu. Sadece Elif'e anlatmıştı. Yıllardır onların kasasıydı. Sır tutucusu. Güvenlik ağı. O korumayı kaybetmenin ne demek olduğunu bilmiyorlardı. Ama öğreneceklerdi. O gece uyuyamadı. Oturma odasında bir kadeh şarapla. Son sekiz yılı kazıdı. Kendi hayatının arkeoloğu gibi. Her görmezden geldiği anı. Her kırmızı bayrağı yeşile boyadığı. Her bakıştan kaçtığı. Hepsi incelenmeyi talep ediyordu. İlk çatlak üç yıl önce doğum günü yemeğinde görünmüştü. Can rezervasyonu unutmuştu. Rağmen iki kez hatırlatmasına rağmen. Sonunda bir meyhanede bitmişlerdi. Can maç izlerken omzunun üstünden. Elif soğuk kanat yerken. Arkadaşları gülmüştü. Erkekler işte, demişti Deniz. En azından geldi. Elif'in hayatı en azından Lara dönüşmüştü. En azından çoğu gece eve geliyordu. En azından fiziksel şiddet yoktu. En azından maddi katkı yapıyordu. Çıta o kadar düşmüştü ki üstünden adım atabiliyordu. Ama sadece Can değildi. Grup sohbeti tarihi ihmalin hikayesini anlatıyordu. İki yıl önce annesi meme kanseri teşhisi aldığında gözyaşlarıyla paylaşmıştı. Yanıt, kalp emojileri ve düşünüyorum seni mesajları. Sonra Sevda'nın detoks yolculuğuna atlaması. Anne kemoterapiyi bitirdiğinde Elif kendi kutlama yemeğini organize etmişti. Yarısı gelmemişti. Üzgünüm. İş krizi, diye mesaj atmıştı Gizem. Çocuklar hasta, Nazlı'dan. Gösterim uzadı, Deniz'den. Sevda gelmişti. Ama tüm zamanı telefonunda geçirmiş. Erken çıkmıştı randevu için. Deniz'in annesi diyabet teşhisi aldığında Elif uzman araştırıp yemek planları yapmıştı. Deniz'i hastaneye birkaç kez götürmüştü. Sevda'nın annesinin tansiyon sorunu olduğunda kendi annesinin kardiyoloğunu bağlamıştı.
Ama annesi radyasyona giderken toplantılarda olduğunda, keşke yardım edebilsem ama desen her yerdeydi. Bir kez aramaya başlayınca, hafta sonu gezilerini Elif'in bütçesini kontrol etmeden planlamaları. Sonra gelemediğinde kırılmaları. Pahalı lokantaları seçmeleri. Rakı şişeleri ısmarlamaları. Elif tek kadehle idare ederken. Biliyorlardı Can'ın finansları kontrol ettiğini. Kendi maaşından harçlık verdiğini. Ama hatırlayacak kadar umursamıyorlardı. Para konusunda çok iyisin Elif, demişti Nazlı bir kez. Elif sadece meze sipariş ettiğinde. Keşke senin disiplinin olsa bende. Disiplin değildi. Utançtı. Orada oturup açmış gibi yapmak. Onlar üç tatlı paylaşırken. Can'ın sonra kredi kartı sorgusunu bilerek. Ve Can'a gelince. Tanrım. İşaretler sonsuza dek oradaydı. Altı ay önce her şeyi şifrelemeye başlaması. Şirket politikası, demişti. Ani spor salonu üyeliği. Eve duşlu dönmesi. İş gezileri hafta sonlarına uzayan. Selin'den. O sinir bozucu iş arkadaşından şikayet etmeyi bırakması. Birden bahsetmeye değmez olması. Elif Selin'in Instagram'ını açtı. Tabii ki herkese açık. yirmi yedi yaşında. İstanbul Üniversitesi M B A. Gün batımı fotoğrafları üstüne motivasyonel alıntılar. Aylarca geriye kaydırdı. Ve oradaydı. Can'ın parçaları dağılmış, bir kahve dükkanı fotoğrafında erkek saati. Elif'in beşinci yıl dönümü için aldığı Rolex. Bir restoranda işbirliği ortağı etiketi. Can'ın müşteri yemeği dediği yer. Daire kapısında erkek ayakkabıları. Spor salonu dolabından çalındı dediği vordanlar. İlişkilerini lifestyle blogger gibi belgelemek. İnkar edilebilirlik için yeterince şifreli. En son paylaşım dün, bazen evren hayatından insanları çıkarır ki daha iyilere yer açılsın.
Yeni bölümlere heyecanlıyım. Yorumlar arkadaşlarından tezahürat, evet kraliçe. Her şeyi hak ediyorsun. Resmen tanışmayı bekliyorum. Resmen. Hepsi biliyordu. Bütün çevresi evli adamla yattığını biliyordu ve alkışlıyorlardı. Elif arkadaşlarını o çatı barda düşündü. Muhtemelen üçüncü kadehte. Belki Elif'in boşanmasını geçerken anıyorlar. Gizem'in davası veya Sevda'nın takipçi sayısı arasında. Zavallı Elif. Ama dürüstçe gördük geliyordu. O ve Can hiç uymuyordu birbirine. Hiç uymuyordu. Sekiz yıl. Böyle özetliyorlardı onları. İlk yıldaki her cuma getirdiği çiçekleri değil. Hayaller hakkında bütün gece konuşmalarını değil. Planladıkları geleceği. İsim koyacakları çocukları. Alacakları tatilleri. Yaşlanacakları şekilde. Hala kimsenin anlamadığı iç şakalarla gülerek. Hatırlamayacaklardı çünkü Elif iyi anları paylaşmayı bırakmıştı. İlgilenmediklerinde. Ve iyi anlar tamamen durduğunda. Kötüleri paylaşma pratiği yoktu. Telefonu titreşti. Grup sohbeti. Deniz çatıdan selfie paylaşmıştı. Hepsi orada. Parlayan ve muhteşem. Kadeh kaldırılmış. Elif'imizi özlüyoruz, altyazı. Ama özleyen insanlar için fazla geniş gülümsüyorlardı. Sevda yorum yapmış, bugünden sonra güzellik uykusuna ihtiyacı var. Bugünden sonra. Sanki boşanma kötü bir saç günüydü. Kocanın çifte hayat yaşadığını öğrenmek park cezasına eşitti. Fotoğrafı yakından inceledi. Deniz'in göz bebekleri genişlemiş. Kesinlikle yüksek. Sevda'nın yüzü. Hikaye devam ediyor. Tam uzunlukta yazarak. Elif'in sessizliği artık bir kalkan değildi. Bir silah olmuştu. O akşam planını şekillendirmeye başladı. Önce Can'ın iş ortaklarına anonim e-postalar, Miami yerine Bodrum faturaları. Şirket kaynaklarının kötü kullanımı kanıtları.
Rachel yerine Selin'in şirketine benzer. Sonra arkadaşlara, Deniz'in kokain alışkanlığını emlak komisyonuna. Sevda'nın botlarını markalara. Gizem'in ilişkisini baroya. Nazlı'nın yolsuzluğunu okul yönetimine. Her şey yavaşça. Durgun bir nehir gibi birikerek taşan. Üç ay sonra. Sevda'nın lansman partisinde. İstanbul'un bir sanat galerisinde. Her şey patladı. Sevda'nın yeni wellness markası. İnfluencerler dolu. Ama telefonlar çalmaya başladı. Sevda'nın markası sponsoru e-posta aldı, bot çiftliği kanıtları. Deniz'in telefonu, emlak komisyonu soruşturma. Gizem'in kocası, ilişki ekran görüntüleri. Nazlı'nın P T A, yolsuzluk e-postaları. Galeri kaosa döndü. Sevda ağlıyordu. Biri yalan söylüyor. Biri beni yok etmeye çalışıyor. Elif sessizce izledi. Ama içinden fırtına kopuyordu. Sonra onlar Elif'e döndü. Gerçekte gördüler onu ilk kez. Sonrası domino gibi, Can'ın yatırımcıları çekildi. Selin işten atıldı. Deniz lisansını kaybetti. Sevda viral skandalla yıkıldı. Gizem boşanma ve soruşturma. Nazlı suçlamalarla yüzleşti. Elif evini aldı. Alimony başladı. Yeni danışmanlık işleri geldi. Eski grup dağıldı. Elif yeni arkadaşlar buldu. Yoga sınıfından. Gerçek sohbetler. Üç ay daha sonra. Mutfağında. Yeni boyalı terracotta duvarlar sabah ışığını yakalarken. Elif şarap açtı. Yalnız ama özgür. Eski fotoğrafı çöpe attı. Kin yoktu artık. Sadece kapanış. Güneş İstanbul'un üstüne batarken. Elif kadeh kaldırdı kendine. Sessizliğe. Yeniden doğuşa. Hayatı artık onundu. Yalanlardan arınmış.